Miyavlayıp duruyordu. Buna bir ciğer alalım. Tamam. Tamam koyalım. Gel buraya gel. Tatlışko. Gel. Korkma gel gel. Sana ciğer koyacağım tamam. Bağırıp duruyordu bu. İnsanlar almış zaten. Şuradan bir Allah'tan market dediğimizde. Gel pis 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 pis. Gel. Oynamaya başladı ya. Pis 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 pis. Gel tatlım gel. Tırmalıyor. Dur ben sana bir ciğer alayım dur. İnşallah vardır. Ciğer bitmiş. Yaş mama aldım. Gel pis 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 pis. Bak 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 bak. Korktu gel. Tatlım gel. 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 Mama burada. Bir anda korktu. Bir ton mama var güzelim. Gel. Hadi gel, ben şöyle bir karıştırır gibi yapayım. Belki ilgisini çeker. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Gel tatlım benim gel. Gel. Hadi gel. Gel. Bak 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 bak. Bak. Bak mama burada bak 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 bak. Gel. Pis, pis, pis. Pis pis demekten çok korkuyor bu ya. Şöyle diyelim, hiçbir şey demeyelim. Nereye gitti? Tatlışko gel buraya güzelim. Hadi bak mama seni bekliyor, yaş mama. Bir uzaklaşayım da dur. Tatlışkom gel gel. Gel. Geliyor musun bak? Gel tatlım bak gel. En çok seni yemeni istiyorum. Gel başkaları gelmeden ye. Tatlışko gel buraya. Hadi bak. Gel. Gel güzelim. Gel şöyle mamaya gel. Mamaya gel. Hadi güzelim benim. Gel mamaya. Mama orada. <laughs> Bak arılar yiyor. Bak arılar yiyor. Bak. Sen gelmişsin arılar yiyor. Geç mamaya doğru geç. Geç hadi mama orada. Hadi. Hadi.
Boş ver arıları falan. Mamaya geç. Sevdirsen seveceğim. Sevdirmiyor da. Boş ver mama şeyini. Mama orada. Asıl mama orada. Hadi oraya doğru git. Hadi git. Ha şöyle tamam. Arılar var bak. Arılar geldi. Çoğal şey oldu. İşte böyle tamam. O yiyor tamam. İyi, güzel oldu. Tamam. Bu iş oldu. Marketin yanında durması da iyi, iyi yani. Herkes bir şeyler koymuş zaten. Bu ponçik köpeğin on yavrusu varmış ha. O desenleri güzel. Güzel yavrular. Bunları sahiplendiriyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle baş olmaz bunlarla.
Sahiplendirir mutlaka, on bir tane yani çok fazla.
Çok çok. on bir mi?
Kendisiyle on bir.
Kendileri on bir, evet.
Yani.
İnşallah yaşasınlar ama sahiplendirmek zorundayız.
İnşallah. Şey yapıyor.
Yavrularım pek güzel.
Havlıyor. Havlıyor. Boncuk çok güzelmiş hepsi de. <gasps> Çok çok güzellermiş. Çok tatlılarmış senin gibi.
<laughs>
Ya.
Ama iyi yorulmuş ha yavrular emzire emzire. Çok mu yoruldu? Çok mu yoruldu? Hiç kıyamam. Kolay değil, annelik kolay değil. Evet, kaplumbağa cennetinden bir örnek daha. Meyve yemeye mi geldin güzelim? Burada yer değiştirmeyeceğim ya. Buraya bu meyveler falan yemeye, düşen meyveler yemeye geliyorlar. Hiç kıyamam. Burada iyi kötü idare ediyorlar ya. Yerim ben seni, yerim. Keyfine bak. Şu kaplumbağa dün de geldi. Karpuzları yedi. Şimdi ona armut doğradım, salatalık doğradım, attım. Yiyor. Bizim yavru kediler de <laughs> merak ediyor onları. Ne güzel ortam ya. Şu kaplumbağayı bir yakınlaştırayım şöyle. Pek tatlı oluyor bunlar ya. O kadar çok ki. Dün de motorla gelirken üç tane yedi ya. Dut, yerdeki dutları yiyorlardı. Kaplumbağayla iç içe ya. Tosbağayla iç içe. Ye güzelim ye bak. O armutları sevdi. Yine karpuzu yiyor. Tospikler iki oldu, bir tane daha geldi.
İlk gelen şuydu. Sonra bu da geldi. Salatalık yiyor.